Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir, iyisinizdir. <laughs> Bugün 19 Haziran Perşembe günü. Yine dışarıdaydım, o yüzden gene düşük biraz. 3,5 saat çalıştık bugün. Çünkü dışarıdaydım. O yüzden günlük rutinlerimi yaptım en azından. 30 soru paragraf, bir test problem çözdüm. Trigo Apotemi'den zor sorularından bir test çözdüm ve güzel geldi. Temel kavramların videosunu izledim ve saat de geç, şu an çok uykum var. Geç dediğim de 11. Benim için geç. Erken kalktığım için. Zaten vlog videolarında göreceksiniz. Erken kalktığım, yani günümü göreceksiniz. Onu da cumartesi günü çekmeyi düşünüyorum. Tabii gecikebilir. Hani cumartesi sabahtan başlayıp akşama kadar çekeceğim. Yani pazar gelebilir sabah, pazar gelebilir video. Ama cumartesi günümü kaydetmeyi düşünüyorum. Haftada bir vlog çekebilirim. Belki iki. Değişir yani. Şu şekil. Şimdi trigonometri fasikül. Apotemi biliyorsunuzdur. Burayı çözdüm. Şöyle bir soru vardı. Doğru yapmışım. Şöyle bir soru vardı. Muallada kalmışım. İlk defa kullandığım bu kelimeyi. Ve şu an her yeri bir sivrisinekler ısırıyor. Böyle böyle sorular işte. Şu soru güzeldi. Böyle. Güzel oldu. Her gün bir tane çözsem aslında. Yani ne güzel. Fasikülleri çok seviyorum. Bir tane var, bir de sistemler var. 10 birim diye ikisini aldım ama çok heyecanlıyım. Ya içimde böyle bir şey var. Böyle zor soru çözme isteği. Ya böyle gidip de Barış'ın fasiküllerini işte soru bankalarını almak istiyorum. Apotemi'nin bütün fasiküllerini almak istiyorum. Ne bileyim orijinal 3D AYT falan alasım var. Ama tabii ki onları ileride çözmem gerekiyor. Şu anda çözersem hem gereksiz olur hem yani boşa gider onlar. İleride kullanalım. Öyle. Yani bu içimdeki şeyi bu sefer harbiden bir plana çevirdim. Hep plan yapıyorum. İşte bu yapılacak, bu yapılacak. Ama sözde kalmıyor. Gene yapıyorum ama uygulanıyor. Yani nasıl açıklayayım bilmiyorum ama bu sefer harbiden olacak bir plan yaptım. Hatta şöyle büyük YKS 2026 planı adı altında bir dosyada oluşturuyorum şu anda. Ona uyacağım. Bu şekil. Yani trigonometri bu şekilde. Problemde hala problemlerin ilacındayım. Bugün de alacağım kaynakların listesini çıkardım. Önerileriniz varsa bu arada yazabilirsiniz yorumlara. Hani şu kaynağı, şu dersten şu kaynağı alabilirsin. Her türlü TYT, AYT sayısalcıyım zaten. Onları söyleyebilirsiniz.
Bugün böyle çözdüm. Bir yanlış mı var? Bir boş var. Bu şey. Ve çözdüğüm soruların soru çözümlerini izleme alışkanlığını edinmem gerekiyor. Bir de öyle bir şey var. Paragraf. Paragrafım da bitmek üzere. Bayağı ilerledim. Ve sabah çözdüğüm için böyle şey gelmiyor. Yorucu gelmiyor. İlk iş olarak çözünce çok iyi oluyor. Şurayı fulllemişim. Arkası dahil. Buradan şöyle bir yanlış yapmışım. Kendini bul falan. Şu full. Şuradan da bir yanlış yapmışım. Şurası buradan bir yanlış yapmışım. Burası full. Arkası da full. 30 soruda 3 yanlış var. Yani 40 soruda da 4 yanlış eder. Yani oradan hesapladığın zaman 35 25 mi? Pardon, 34 75 net oluyor galiba. İdare eder. Daha gelişmesi lazım. Paragraf alacağım, problem alacağım. Bayağı bir kaynak alacağım. Haftaya pazar. Hatta onu da videosunu çekerim. Aldığım kaynakların. Alırken çekmem muhtemelen ama evde bir kutu açılımı gibi yaparız. Şimdi dediğim gibi 3,5 saat kahvemizi içtik. Yeni bir kahve çekirdeği. Bak mesela bunu anlatamıyorum bu videoda. Şimdi vlogda izlediğiniz zaman daha detaylı olduğu için. Mesela kahve çekirdeği, yeni bir kahve çekirdeği denedim. Çok güzel. Ben kahveyim diyor yani kokusundan anladım. Öyle. Vloglarda göreceğiz. Bunların da tadı vardı bir ara cam pipetlerin. Yıkanınca geçti. İlk başta öyle oluyor herhalde. Neyse. Temel kavramlardan video izledim. Matematiğe başladım en baştan. Her şeye en baştan başlıyorum. Anlamadım. Bu şekil. Yani bunu bile yazdım. İşlem önceliği falan. Sıfırdan, sıfırdan değil de detaylıca işliyorum aslında. Yani her şeyi yazmadım. Sadece bu kadar yani temel kavramlar dediğimiz şey. Bu şekil. Yarın zaten karne günü. Karne günü tahminlerimi yürüteyim şimdi. Bakalım. Yarın da video çekeriz. Yarın tahminlerim bakalım tutmuş olacak mı? Muhtemelen ortalamada sınıf birincisiyimdir. Ortalamam 99.4. Yani bilmiyorum daha fazla yapan var mıdır ama sanmıyorum. Normalde sınıf üçüncüsüyüm bu arada. Hani denemelerde falan genel olarak. Ama ortalamada yani birinci olmuşumdur. Takdir aldım zaten haliyle. Onur belgesi aldım bu sene. Bir de Üstün başarı belgesi alıyorum. İlk defa. Çok heyecanlıyım. Mor bir belge. <laughs> 6 dönem boyunca takdir alınca üstün başarı belgesi veriyorlar. Çok şükür şu ana kadar yani full takdir aldım eğitim hayatım boyunca. Bakalım. Son zaten 12 kaldı. Şöyle 24 yok. Gerçi birinci sınıfta takdir vermiyorlar. 4'te veriyorlar değil mi? Kaç oluyor? 18 takdir almış olacağım. Hiçbir işe de yaramıyor. Ne oluyor lan kamyon? Hiçbir işe yaramıyor ama olsun. Uçağımız burada işte. Bu arada vlogda falan bir oda turu da yapabilirim. Oda turu dediğim hani şu bölgemi en azından gösterebilirim. Hatta belki gitarla çalarız videoda. Güzel olur. Bu şekil. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Yani gene az bir şey yaptım bugünlük. Dediğim gibi dışarıdaydım. Yarın da karne günü zaten. İyice bir boşladık gibi oldu ama şu büyük YKS planımla Anıtkabir eşliğinde inşallah güzel bir şeyler yapacağız. O zaman kapatalım. Vlog haberini de verdik zaten. Yorumlarda öneri bir şey, kitap, kaynak vesaire tavsiyesi verebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz, bir isteğiniz varsa yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Tamam lan. Bundan sonra kapanışımız hep böyle. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.